Hayırlı günler arkadaşlar. Fazımız var burada gördüğünüz üzere. Fazımız e, stopa girmiş. Stopumuzdan startımıza girmiş. Startımızdan e, lambamızın bağlı olduğu kontaktöre girmiş. Kontaktörümüzün burası A bir ucu, burası A iki ucu. A bir, A bir ucuna e, faz giriyor. A iki ucuna nötr giriyor. E, e, kontaktörümüzün normalde açık olan kontağına e, e, paralel bağlan, e, bağlantıyla startımızdan bağlantı yapıyoruz e, kontaklara. Onu ayrı göstereceğiz. E, bu kumanda devresinin gösterimi. E, startımıza bastığımızda gördüğünüz üzere normalde açık olan kontak normalde kapalı kontak haline geliyor ve enerji buradan e, geçiyor ve kontağımız sürekli enerjileniyor. E, startımıza basılı e, dur, startımıza basmamız basılı bir şekilde e, e, durmasına gerek kalmıyor elimizin. Stop'a bastığımızda da kapanıyor. Selamünaleyküm. Kablolar karışık, kusura bakmayın. E, sigortamızdan çıkan e, kablo stop'a girdi. Stop'tan startımıza girdi. Startımızdan e, A birimize girdi. A birimizden e, nötrümüzü de e, klemens'ten A ikiye enerjilendirdik. E, normalde açık kontakla startımızı e, paralel bağlantı yaptık. E, normalde kapalı kontağa geçip e, sürekli basılı olarak kalsın diye. A birden L bire enerji atlayışı yaptım. E, T bir çıkışıyla da e, lambayı enerjilendirdim. Nötrü de klemens'ten aldım.